O gün başıma geleceklerden habersiz her zamanki gibi evde televizyon izliyordum. Fakat televizyonum sadece Baby T V'yi çektiği için çocuk programlarıyla yetinmek zorundaydım.
Haydi Hinki Minki, sen de katıl aramıza. İhu ihu. Şimdi duyduklarımızı tekrar edelim. İki elma. Elma. İki elma. İki kuzu. Kuzu. İki kuzu. Kız.
Tam Teletabiler beni hipnoz etmek üzereyken apartmandan gelen seslerle irkildim.
Kuzuzu. Ruh dinginliği. Dingillik. Dingil. İkiz dingiller. İkizlere takke.
Bu kahkahalar beni çok meraklandırmıştı. Öyle saçma gülüyorlardı ki hiçbir şey bu kadar komik olamazdı. Usulca kalkıp kapıya yöneldim. Kapıyı araladım. Karşı komşum Gülhan yine eve bir adam atmıştı.
Canım benim canım.
Fakat bu sefer adam tanıdık biriydi. En yakın arkadaşımın sevgilisi Oğuzhan.
Ay.
Oğuzhan en yakın arkadaşımı başka bir kadınla aldatıyordu. Hatta iki kadınla. Oha, üç kadınla. Oğuz hem aldatıyor hem de rekora koşuyordu.
Tamam kızlar tamam yapma Ayşe rahat bırak yapma. Fatma yapma bir saniye yap. Hayriye yapma. Bir dakika Ayşe Fatma Hay Ayşe Fatma Hayriye. Haydi şerbet Hayriye. Çapkınlıktan usanmaz yaşı gelse elli.
Ne yapıyorsun sen Oğuz?
Ay siz tanışıyor musunuz?
Siz karışmayın Ayşe Fatma Hayriye. Ya senin bir sevgilin var ya.
Ne?
Aa.
Sevgilin mi var?
Ulan birbirinizi kıskanmıyorsunuz sevgilimi mi kıskanıyorsunuz?
Hay canım bizimki ekip çalışması, ekip ruhu.
Ya yemişim ekibinizi gidin tamam hadi istemiyorum. Daha bitti gece bitti.
Tamam gidiyoruz ama o sevgiline söyle. Okey'e dördüncü arıyoruz. <laughs>
Hadi gidin abicim gidin zaten evinize giren çıkan belli değil tamam bitti.
Sana ne be? Giren çıkan bizim eve.
Ya kardeşim gitsenize tamam hadi kız. Git Hayriye hep sen yap.
Oğuz ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun asıl burada?
Ben burada oturuyorum.
Ben de burada şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ee, arkadaşlar okuldan biyoloji dersi vardı bizim de- deney yapmaya geldik.
Ne deneymiş o?
Ne deneyi? Eşeyli üreme.
Ya bu eşeğliği nasıl yaparsın arkadaşıma ya?
Çok özür dilerim Zeynep. Vallahi bir hataydı oldu. Ne olur Ayşegül'e söyleme. Yalvarırım söyleme. Bak bitirir beni ne olur ya. Bir kerelikti.
Ya bilmiyorum Oğuz, yani bir değil iki değil üç kişiyle aldatmışsın ya.
Ama bak şimdi üçünü aynı anda gördün. Senin kafa öyle şey, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi bak birinciyle aldattım çok üzüldüm. İkinciyle avunmaya çalıştım olmadı. Üçüncü hani bana falan dedi. Hep o zaten var ya yaşlı Hayriye. Hep onun başının altından. Ben yoksa benim üç kızla... Ne olur ya söyleme Ayşegül'e. Söylemezsin değil mi? Yap bir kıyak söyleme be.
Tamam söylemeyeceğim.
Söz mü?
Tamam söz.
Ver o mübarek elini öpeyim.
Ya tamam, ya tamam, tamam.
Allah'ın adını ver. Öpeceğim lütfen vallahi. Büyüksün. Allah razı olsun senden.
Tamam hadi git.
Eyvallah.
Tamam.
Zeynep.
Ha?
Artık böyle büyük bir sırrı paylaştığımıza göre kanka sayılırız değil mi? Öyle bak karı kız ihtiyacın olur arıyorsun. Tamam mı? Gözünü seveyim. Hadi görüşürüz. Şaka yaptım şaka.
Bu sır üzerime büyük bir yük bindirmişti. Artık tartıda on kilo fazla geliyordum. Ayşegül'e aldatıldığını söylemeli miydim, söylememeli miydim? Söylemeli miydim, söylememeli miydim? Söylemeli miydim, meymelemeli miydim? Söylemeli miydim, söylememeli miydim? Söylemeli miydim, söylemeli miydim?
Neredeyim ben ya?
İyi günler. Rüya Bankası'na hoş geldiniz. İyi günler. Rüya Bankası'na hoş geldiniz.
Bu ses nereden geliyor?
Gayipten geliyor. For English, please press nine. Şans oyunlarının sonuçlarını öğrenmek için biri, geleceğinizi görmek için ikiyi, Ö S S sorularının cevaplarını öğrenmek için üçü, Ö S S'de Ahmetlerin büyük oğlu bak nereleri kazanmış, sen de nereleri kazanmışsın salak için dördü, hiç görmediğiniz dayınızı görmek için beşi, lan dayımla ne işim olur Pamela Anderson'ı gösterin bana diyorsanız altıyı, operatörümüz Aksakallı dedeye bağlanmak için lütfen yıldızı tuşlayınız. Şu anda bütün aksakallı dedelerimiz diğer müşterilerimize yardımcı olmaktadır. Lütfen bekleyiniz. Çıkırt. Çıkırt. Sizi aksakallı dedeye bağlıyoruz. Müşteri hizmetleri kalitesini artırmak için konuşmalarınız kayıt altına alınacaktır.
Sen, sen olsun.
Evet yavrum, ben aksakallı dede.
Ne kadar uzunsun.
Ergenliğe girdim, boy attım.
Oha, kaç yaşındasın?
dokuz yüz. Bizde ergenlik dokuz yüz ile bin arasında olur.
Anladım.
Söyle yavrum, benden ne istiyorsun?
Ya benim Ayşegül arkadaşım var ve onu sevgilisi aldatıyor. Akşam da yemeğe gelecekler. Ona aldatıldığını söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Söyle kızım, arkadaşım bir yalanla yaşamaz.
Tamam söyleyeceğim. Yalanla yaşamasın, tamam.
Ya da söyleme ya. Kız şimdi mutsuz olacak durduk yerde.
Değil mi ya? Tamam söylemeyeceğim. Mutsuz olmasın, gerek yok.
Ama bence en iyisi söyle bak. Kıza şimdi yazık olur bak. Boynuzlu boynuzlu gezecek yani.
Gezmesin boynuzu. Kim bilir nasıl boynuzlarda onu. Tamam söyleyeceğim.
Ama şimdi söylemezsen de kız mutlu olur yani. Hani bir şekilde de kız bir yalanla yaşayabilir yani. Ne olacak?
Ya ne diyorsun, söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Sana bir şey itiraf edebilir miyim?
Ne?
Biz daha o konulara gelmedik.
Hangi konudasınız?
Beginner'ım ben daha. Ben aksakallı diye sana nasıl yardımcı olabilirim kısmındayım sadece.
Ya bir git ya, ben de her sakallıyı dedem zannediyorum.
Tamam kızım, gidiyorum. Gidiyorum. Gideceğim inşallah.
Dur bakayım sen bir dur dur.
Gidiyorum ben. Gideyim. En iyisi gideyim.
Dur dur dur. Bu ne?
E böyle daha havalı oluyor Allah Allah.
Ya bir git ya.
Tamam gidiyorum Allah Allah. Bir daha bundan sonra beni rüyamda görürsün. Gidiyorum.
Nerede göreceğim başka zaten?
Gidiyorum. Ver müziği lan.
Rüya Bankası'nı tercih ettiğiniz için teşekkürler. Şimdi size uyanmanız için bir ürperme gönderiyoruz.
Allah!
İşte böyle zıplatırlar adamı.
Gel bir tane. Şöyle kapatalım da şunu. Ha. Bu nasıl kapı lan? Çalmıyor. Hah, duydum.
Ah, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Nasılsın canım? Hoş geldiniz.
İyiyim, hoş bulduk.
Zeynep, canım arkadaşım nasılsın? Gel, gel öpeyim.
Tamam, tamam.
İyi misin? Bir, bir şey söyleyeceğim bak, son görüştüğümüzden beri bir değişiklik var sende.
İyiyim, tamam.
Bir şey yapmışsın, bir güzelleşmişsin, bir kancan gelmiş sana, bir şey olmuş. Ne yaptın? Kaşlarımı kaldırttın, saçlarımı boyattın, bir şey yap. Dudaklar silikon, bebelere balon, bir şey yapmışsın kendine. Ay ne güzel olmuşsun sen canım, canım arkadaşım.
Ay bir şey yok, aynıyım Oğuz ya.
Aynı mısın? Tamam. Sana çiçek getirdik.
Sağ ol.
Çikolata da getirdik.
E siz bana oturmaya değil istemeye gelmişsiniz Oğuz.
Ver onları, ben hazırlayayım.
Bak, bak, bak aşkım, arkadaşım diye demiyorum. Çok güzel mizah anlayışı var. On numara şaka. Helal olsun sana. Benim de kankamsın.
Hadi oturun gelin.
Tamam. Şu tatlıların tadına bir bakalım ya.
Hazırlıyorum şimdi.
Tamam.
Tatlı getirmenize gerek yoktu ya. Benim üç tane komşum oturuyor karşıda. Bana Dilber dudağı yollamışlar.
Ha. Aa.
Sen seversin Oğuz. Getireyim mi Dilber dudağı?
Tıp tıp, tıp tıp, tıp tıp, tıp tıp.
Ya ne güzel tabii komşuluk, arkadaşlık. İnsan arkadaşı olmadan ne yapar değil mi Zeynep?
Ya ne yapar sağ olsunlar, her işime koşturuyorlar. Diyorlar ki bir problem olursa sen çağır, biz üç kişi geliriz. Halbuki üç kişiye ne gerek var? Bir kişi de yeter, değil mi Oğuzhan?
Aşkım ne yaptın bir tanem?
Efendim, hazırlayayım dedim işte şunları.
Sen hazırlayıp sen yorulma, gel otur sen böyle aramızda dur can.
Ellerime bulaştı. Ay! Ay!
Seni ben yerim.
Ay!
Seni ben öldürürüm.
Ay! Ay!
Ay! Ay! Çok seviyorum, çok seviyorum ben bu kızı, çok seviyorum.
Ay! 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 Ay!
Canım, canım, canım.
Ay! Ay!
Ayşem benim, Fatmam, Hayriyem.
Canım, canım.
Ayşe Fatma Hayriye, haydi çifte telliye, çapkınlıktan
Hayriye.
Ayşegül,
usanmaz.
Efendim canım.
o seni aldatıyor.
Efendim?
Hem de bir değil iki değil üç kişiyle aldatıyor.
Doğru mu bu?
Ee, açıklayabilirim ben.
Oğuzhan ne, ne demek bu, açıkla.
Ee,
Kahretsin seni ya. Tüh!
Aşkım şey biyoloji dersi deney. Aşkım bir saniye. Mutlu musun şimdi? Ha? Ayşegül! Ayşegül!
Her şeyi yüzüme gözüme bulaştırmıştım. Belki de çok mutlu olacaklardı ama ben engel olmuştum. Keşke zamanı geri alabilseydim.
Lügesya, Lügesya! Mutlu musun şimdi? Başka doğru başka bahanelerim de var. Beni affet. O nasıl geri gelmek öyle?
Kahretsin seni! Bir değil iki değil üç değil.
Hayriye Fatma Ayşe, Hayriye Fatma Ayşe, Hayriye Fatma Ayşe.
Hayriye Fatma Ayşe, Hayriye Fatma Ayşe.
Ayşe Fatma Hayriye, haydi çifte telliye.
Ayşegül.
Efendim canım. Ne oldu?
Yok bir şey ya.
Ee ne yapıyoruz akşam?
Kimdenmiş mesaj?
Ne yapalım, bir yerlere gidelim, eğlenelim, güzel bir eğlenelim biz. He?
Kimden geldi?
Nereye gidelim Zeynep? Sen bilirsin öyle yerler falan. Bir yerlere gidelim, yiyelim, güzel bir balık yiyelim. He? Güzel bir içelim, kafaları bulalım.
Oğuzhan kimden geldi o mesaj?
Ya ne yapacaksın sen? Bak balığı alacağız böyle sereceğiz tavaya.
Oğuzhan ne yazmışlar?
Oo var ya felekten bir gece boş ver.
Oğuzhan verir misin şu telefonunu? Bu akşam yine seni bize bekliyoruz. Geçen sefer başaramadık ama bu sefer kesin Voltran'ı oluşturacağız. Ayşe Fatma Hayriye. Ne bu Oğuzhan, kim bu kızlar?
Kızlar değil aşkım, tek kız. Adı Ayşe Fatma, soyadı Hayriye.
Sen beni aldatıyor musun ya?
Aşkım ben sana söylemek istiyordum ama Zeynep'le konuştuk, söylememeye karar verdik.
Ne?
Ne?
Zeynep biliyor muydun gerçekten?
Ya kızları biliyordum da Voltran'dan benim de haberim yoktu Ayşegül.
Ya inanamıyorum ikinize de. Bunu bana nasıl yaparsın ya? Bir de benim en yakın arkadaşım olacaksın. Ya bir daha ikinizin de yüzünü görmek istemiyorum ya. Yazıklar olsun ya. Tüh!
Ona niye tükürmüyorsun? O da şey yaptı. Ona yazıklar olsun, bana tükürük. Ayşegül, aşkım seni seviyorum.
Saklamak da işe yaramamıştı. Sanırım problem ne söylemekteydi ne de söylememekte. Galiba problem hikayenin en başındaydı.
Ay. <laughs> Gelin canlar, gelin, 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 gelin. Yapma Ayşe, yapma. Fatma, Hayriye yapma. Yapma ya, yapma. Ayşe Fatıma Hayriye. Haydi çifte telliye. Çapkınlıktan usanmaz.
Asıl problem meraklı olmaktaydı.
Yaşı gelsin. Haydi bakalım, gidiyoruz herhalde.